Salam dostlar, bu gün sizlərbə yətdə Class Oyunun ikinci bölümünə qoş gəlmişiz. Dostlar mən 2 gündə çox oynadım. Bundan 2 gün əvvəl atmışdım və 169 kupadan deyil, 1000 190 neçə kupalara gəldim. Bir oyun düşdüm. Dostlar çox xarakter çıxartdım mən. Baxın burada PVC cəhdar, iskelet, fçi, sonra mega million, bəyucu, var atəş ruhu, var iskelet, cəhdar, top, nə isə vəsaitə dostlar. Burda çox xarakter çıxartdım və bu xarakterlərlə bir dəstələr yığaraq videolar çəkməyə başlayacam. Nə isə bu gün bir dostlar, ikinci dəstəm goblin Üstüne gel siklet ordusuyla oynayacağız. Ama bir değişikliği oldu. Hemen bunun yerine bunu. Bu da sikletlerden sayılır. Şimdi bunlarla oyun oynayacağız. Bakın ne diyorlar. Şimdi başlayalım. Bence çok cüzlü olabilmem. Çünkü skeletler o kadar cüzlü değil. Goblin fıçısı

Çünkü bu çok güzel bir karakter. Tüm kaç yıl bulmadı. Tüm. O yüzden bisikletler. Bisikleti çalıştı. Yine çıktı. Ya da bu Bebek çeşitleri koymadı. Bebe çeşitleri koymadı. Bebe çeşitleri çetin karakter. Oha, yani, o, o düzdür ama düzdür ama. Sayı kutusunda. Çünkü yavaş gel yavaş. Adam. Yedim goblinlerini. Oradan vurma. Dostlar şimdi buradan çekilmiş için eriyip Problem çıksın, o bir tarafa atacağım. bir şey daha koydum. Problem çıksın, bu kadar atacağım. Hep söyleyeceğim ne Onu atacağım, diğerinde yapacağım. Burada yine hemen hani şey yaptım. Adam öldüreceğim. Bir tane daha kolpun çıkıyor. Diyecek yanı kıracağız. Aha, uh aha. -huh, uh -huh. 40 saniyemiz var dostlar. Işte. Bütün her şeyimizi buradan gönderdik. Şimdi ne al? Bobun. Tabii ki. Arkadaşlar işte aha yanını gördük. Ne göktür bizim? Bir tane gördük. Öyle öyle. Haypolmüş. Benimki taiko. Daha gıdızlı o demişti. Bir oyun daha da. Bence bu oyunun əsəbləşdim. bu sefer odacız. Biraz Goblin'in ya da seviyesi hem az olduğu için dostlar biraz daha pisan. Yani seviyeleri çok olsa, şu olurdu.

güçlü düşmənləri topla. Göstər salacaq dostlar. Yoruldum ali. Buca bu oyun burdadır. Aha, gəlim. Gəldik. Opa. Şurda vəməday. Bəyəq kapıdan çıxmağa gətməyə. Adam məni öldürəcək. Yenə şövalyə. Şövalyədən qurtulmaq olmaz. Aha. Böyük bir dörd şövalyə. Uy, nəcis. iyi bu genelde. Tamam, daha şimdi... Goblin fıçısı ne olur? Son ümidim Senfaba'yı kır. Ama... Sözümü içime koymadım. Çünkü var, gelin.

Bu nedir ya? Neyse dostlar, şimdi bir tane öz dest destanla savaşacağım. Hmm, rakşı da içine değiştirmem. Şimdi gel. Bak, şimdi herkesi öldüreceğim. Devam et. Kul bonfıçısı, büyüklüğü. Ayağımı ben öldürürken Tamam Yüce orayı yıkamadım. Siyahım yoktu. Beni pek kadar çömeliydi. Böylece iddialıydı. Beni pek oraya alırdı ve seni öldürmek Oy. Dede çizdi ama orada öldürecekti. Öldüre bilmez. Dede çizdi ama sana güveniyorum. Minyonlar o kadar karakter değil. Büyücü. Büyücü o bir yanı da yok ayır. Yuh. Büyücün de canı olsun işçiye i̇şte de ne olur siz şey aferin aferin size Oy, çetin olacak ne konuyor, ne konuyor. mini pek kayıç var şövalyeyle Ve bir yer daha bekliyor. Bakın şimdi bayağı sikletten Koblin ordusuyla öldürmek asante değildi. Öz destemle savaşıyorum. Ve öldürebileceği İran'ı tanımıyorum. Yani efsanevi destesi demiyorum. Böyle insanlardan öldürebilir. Efsanevi destesi olan ama bu kutularda Kral mı Yeniləldik modum. Nəzər sağ olun dostlar, özünüzə yaxşı baxın. Gələn gec class-a və gedəcəyik. Köşəyəy sağ olun. Şahit.